1980'lerde bazı ülkeler IMF Ana Sözleşmesi'nin 8. maddesinde öngörülen statüye geçmeye başladılar. Bu madde ülkelerin sermaye hareketlerinin serbest bırakılmasını kabul etmelerine ilişkin düzenlemeleri içeren bir maddedir. Bu statüyü kabul eden ülkeler sabit kur rejiminden dalgalı kur rejimine geçiyor ve bazı istisnai haller dışında sermaye hareketleri üzerindeki kısıtlamaları kaldırıyorlar. Bu ülkelere yabancı para giriş çıkışları kara para dışında serbest hale geliyor. Ülke yurttaşları kendi ülkelerinin parasını istedikleri başka bir ülke parasıyla değiştirebiliyorlar. Bu statü altındaki ülkenin Merkez Bankası kendisine getirilecek yabancı paraları kendi parasıyla ya da kendi parasını yabancı paralarla o sırada geçerli kurlarla değiştirmeyi taahhüt ediyor. Günümüzde konvertibilite dediğimiz şey aslında Merkez Bankası'nın bu taahhüdüdür. Tabii Merkez Bankası'nın bu taahhüdü ülkedeki diğer bankaların da ve döviz bürolarının da aynı işlemi yapmasını sağlıyor.